Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar iki tane çok güzel tanıtımımız geldi. Birisi havalimanı ile ilgili, diğeri de okulla ilgili. Arkadaşlar ben size okulda gizli kapının oraya e, tadilat olan yere, arkadaşlar buraya kesin ya öğretmenler odası ya da müdür odası gelecek demedim mi? Hadi şimdi gidip tanıtımları izleyelim. Arkadaşlar burada okul hemen kenarda. Bu burası koridor biliyorsunuz. İşte burada müdür odası. Arkadaşlar gördünüz mü müdür odasını? Burada e, arkadaşlar buradaki şeyler birazcık e, ofisin orayı anımsatıyor bence. E, duvardaki yazılar falan, bakın orada mezuniyet. Müdürümüzün burada diploması falan var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım müdür çalışıyor. Ne kadar da tonton bir müdür. Müdür galiba birazcık yaramaz. Arkadaşlar gördünüz mü? Dart oyunu var odasında. Çocuklar orada teneffüs oyunu oynarken o da orada dart oynuyor. Kitaplığı falan var, kilit falan var arkadaşlar. Büyük ihtimalle buranın. Burası çok yakında açılacak zaten. Ee, burada bir sürü gizem var. Acaba nasıl gizemler, sırlar var? Çok merak ediyorum. İşte böyle öğrenci gelmiş ve müdür odasında kitap okuyor. Çocuklar bakarken kitap okuyor ama çocuklar bakmazken dart oynuyor arkadaşlar. Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, e, okulla alakalı gelen ilk tanıtımımız, uzun tanıtımımız böyle sizin için buldum ve tanıtımı gösterdim. Evet arkadaşlar, okul güncellemesindeki yeni tanıtımı, yeni tanıtımla devam ediyoruz. İşte burada okul müdürü okulun her yerinde gezebiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Sınıftaki öğrenciler dışarıya çıkamıyordu. Belki bu güncellemeden sonra sınıftaki öğrenciler de dışarıya çıkabilir. Devam ediyoruz. İşte burada güvenliğimiz, müdür kontrol ediyor. Müdür şu an koridorda geziyor ve öğrencileri kontrol ediyor. Yaramazlık yapanları uyarıyor. Arkadaşlar burası müdürün odası. Öğrenci gelmiş şikayette bulunuyor. Diğeri de aa ben yapmadım diyor. Müdür de onlara nasihat veriyor. Arkadaşlar mikrofonda müdür konuşabiliyor. Evet, müdür mikrofonda konuşuyor ve hoparlörlerden öğrenciler onun sesini duyabiliyor. Duyuruları da oradan yapıyor. Devam ediyoruz. Öğrenciler okul bahçesinde arkadaşlar, yeni şeyler geliyor. Galiba kız futbol takımı da gelecek. İşte burada öğrenciler seviniyorlar. Arkadaşlar yeni e, eşyalar mı geliyor acaba? Müdür de burada tebrik ediyor. Ve çok seviniyor çünkü okulu gururla öğrenciler temsil ediyor. Müdürümüz burada. Arkadaşlar bakın, gördünüz mü? Arkadaşlar gizemleri gördünüz mü? Bir sürü gizem ve sır var okulun içerisinde. Arkadaşlar çok merak ediyorum, acaba neler olacak? Çok Merak ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi okul e, güncellememiz çok yakında geliyor. E, havalimanıyla birlikte, ama bence önce okul güncellemesi gelecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. İşte şimdi e, havalimanı tanıtımına geçebiliriz. Arkadaşlar kapıdan içeriye giriyoruz. Bakın burası şirket. Arkadaşlar şirketin içerisinde havalimanıyla ve uçakla alakalı burada bunlar acaba mühendisler mi? Mühendisler burada bir toplantı yapmışlar ve uçak ne zaman gelecek? Onlar da kendi aralarında tartışma yapıyorlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, havalimanının havale. <laughs> Havalimanının yerini de burada göstermişler arkadaşlar şimdi. Ya çok güzel olacak arkadaşlar. Bir an önce tatile gitmek istiyoruz. Havalimanının konumu nereye yakınmış arkadaşlar? Okula mı yakın? Bakalım. Arkadaşlar havalimanının nerede olacağını gösteriyorlar. Nasıl olacağını gösteriyorlar. Burada uçağımız var. Uçağımızın gidiş dönüş yollarını. Arkadaşlar uçağımızın içi. Burada büyük ihtimalle bir sürü sırlar ve gizemler var. Ay çok merak ediyorum. Bir an önce gelse de çözsek şu sırları ve gizemleri. Uçağın içini göstermiş arkadaşlar. Bu da uçağın dışarıdan görüntüsü. Bu şekilde görünecek. Ay çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü havalimanının yerini? Metronun yanında arkadaşlar, metronun. Ay metro diyorum ya. Evet evet met yok. Hayır. Arkadaşlar burası tren istasyonu. Tren istasyonunun yanında. Çalışmalar bitmek üzere arkadaşlar. Acaba havalimanı mı daha önce gelecek yoksa okuldaki müdür odası mı daha önce gelecek? Çok merak ediyorum. Havalimanı gelsin, yaz geldi, tatile gitmek istiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar Suzi ve ailesi Brezilya'ya giderken yolda kaldılar çünkü biletleri evde unuttular. Umarım bu sefer gidebilirler. İşte arkadaşlar tanıtımımız bu kadar. Arkadaşlar ben gördüğüm şeyleri ilk doğruysa eğer, sizi kandırmıyorsa ve doğruysa, güveniyorsam hemen sizinle paylaşıyorum. Bunlar gelen uzun tanıtımlarımız gelirse ve güncelleme olursa hemen bir an önce sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.